Herkese merhabalar sevgili dostlar. 21 Eylül Perşembe İzmir yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, Ankara tahminleri yayındadır. Onu söyleyeyim peşinen. 9 koşu var. 2 altılı için toplam 3 tane tekli olmakla birlikte her altılıya ikişer tane tekimiz var. Yani ilk altılıda da 2 tek yapabilirsiniz. İkinci altılıda da 2 tek yapabilirsiniz. Mümkün olduğunca düşük bütçelere uygun oyun vermeye çalıştık. Ama tabii ben fazla yüksek bütçeli oyun yaparım diyen arkadaşlarımız için de geniş kuponda vermiş bulunuyoruz. Onu da belirteyim. Ankara tahminleri yayındadır, izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olalım. Bildirim zilini açalım ve biz de videoya başlayalım arkadaşlar. 10 koşulu bir program. Şart 1-2 yaş İngilizler. 1200 çim pist yarışı. 2 numara Dangerous Toket Nevzat Avcı ile birlikte bu yarış için favorimdir. Mustafa Çiçek'le Final Decision 3 numaralı safkan ikinci at önerim. Ondan sonra arkadaşlar burada Eren Aktuğ'yla Miss Mira Sertel, bu ata dikkat edelim. General Quarters yavrusu bir safkan Your Action, Mehmet Gönültaş'la birlikte bu at temkinli olmamız gerekiyor. Bu atı da yazalım derim. Bu 4 atlı bir oyun olur. Şart bir yarış için 4 at iyidir, idealdir. 9 safkan olmasına rağmen yani yarısına yakın yazmış oluyoruz. 4,5 oluyor çünkü yarısı 9'un. Biz de 4 tane at yazmış olduk. Ekstra at yazmak istiyorum diyen varsa yani tercihen 5 ve 6 bir adım önde diyebilirim. Onu söyleyeyim. Belki bu isimleri yazarsınız ama dediğim gibi 2, 3, 7, 8 burada yeterli olur diye düşünüyorum. Evet. İkinci koşu şart 4. Yamak bir apranti biniyor. 4 yukarı Araplar 1900 metrede çim pistte start alıyorlar arkadaşlar. Şimdi 9 safkanlı bir mücadele. Biz burada Kurtel Ekürisi'nin gizli ekürü konumunda start aldığını görüyoruz arkadaşlar. İki isimle birlikte. 3 güzel ve Günyeli. Günyeli kalite olarak burada üstün gelecek bir safkandır. Yazılması gerekir 1 numara. 3 numara 3 Güzel'in de yazılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o da 10 gün evvelki üçüncülüğüyle birlikte burada galibiyete aday konumda diyebilirim. Beraberinde Adem Ceylan'ın bineceği Son Emir 9 numaraya dikkat etmek lazım. Son yarış kötü olsa da daha evvelki yarış performansları ve genel kalitesi itibariyle burada fark yaratabilir. Ondan sonra arkadaşlar burada bu mesafede etkili olabilecek yine İstanbul Muhafızı Oktay Kızıltaş'la birlikte. Yahya Beygülü 4 numara Mert Uyar'la birlikte bu mesafede iyi bir yarış koşmamış olsa da denenebilir. Baba Ozan zannetmiyorum. Son dönem çok kötü geliyor. Onun için biraz zor gözüküyor. Buradaki tercihimizi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. 1, 3, 9, Daha sonrasında yani 1-3-9 küçük kupon. Genişletmek isteyen arkadaşlarımız 2 ve 4'ü veya 2 ve 5'i yazabilir. Yani bu bizim oyun tercihimizdir. Geçelim 3. koşuya. 16 handikap 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı. 10 safkan var. Bizim favorimiz bu yarış için arkadaşlar. Galibiyet ihtimali bir adım daha önde gördüğümüz bir safkan. Gökhan Gökçe ile Kingsa 3 numaradır. Rakip olarak değerlendirdiğimiz isimlere geçmeden önce Kingsa'nın 1.26.84 derece gördüğünü ve bu dereceyi tekrarlaması halinde bu yarışı rahat rahat kazanacağını da belirtmek istiyorum. Ha oldu ki Kingsa biraz kötü koştuğu ihtimali üzerinden konuşuyoruz şimdi. Kingsa birazcık kötü koşarsa Mehmet Kaya ile Gatchat 5 numara. Ondan sonra Mustafa Çiçek'le Getwind 7 numara. Ve arkadaşlar yine burada değerlendirebileceğimiz bir diğer isim olarak gözümüze çarpan Muhammed Mirbilgin'le 6 numara King Usta olabilir. King Usta formda geliyor. İyi bir derecesi yok bu mesafede ama formda geldiği için at burada beklenmedik bir şekilde çok iyi bir derece çıkartabilir. Bu ihtimallere dikkat etmekte fayda görüyorum ben, öyle söyleyeyim. 3 favori. İlave seçeneklerimiz arkadaşlar 5, 7, 6 şeklinde bulunmaktadır. Sıralama verdik. Evet, dördüncü koşuya geçelim. Şart 3, 2 yaş İngilizler 1600 kum pist yarışı. Arkadaşlar iki tane safkan burada ilk startını kazanmış isimler 1.44 derece görmüşler. Eren Aktu ile 1 numara King Ironside ve 2 numara Matt Murdock Gökhan Gökçe ile birlikte start alacak olan safkanlar bizim burada favorilerimiz. Bu iki at birden favorimdir. Daha sonra Nevzat Avcı ile Okimendi 4 numaraya dikkat etmek lazım. 25 gün evvel koştu, koşu kazandı. Burada bu iki isimle ve Okimendi ile birlikte 3 atlı toplam bir oyun yapıyoruz. Bizim tercihimiz 1-2-4'tür. Fazla at yazmak isteyen varsa yani size kalmış tercih. Bence çok gerek yok ama belki Skylark'ı da yazayım, 3 numarayı yazayım, garantiye gideyim diyebilirsiniz ama hani 1-2-4 yeterli gözüküyor. 5. koşu şart 1-2 yaşlı İngilizler 1200 çim pist yarışı. 9 safkan start alacak arkadaşlar burada. Bizim bu yarış için favori göstereceğimiz safkan bulunmamakta. Yani bir şart bir yarışında zaten çok net bir favori olmaz. Ama Muhammed Mirbilgin'le Kirania 8 numara bir adım önde. Mustafa Çiçek'le Stormy 7 numara ikinci at olarak değerlendirebiliriz. Daha sonra arkadaşlar Gökhan Gökçe ile birlikte Birdwood 3 numarayı görüyoruz. Burada öyle söyleyeyim. Peşinden başka bir at yazmaya düşüncesi olan varsa şayet tercihen Miralay'ın 5 numara Luxor temsilcisini deneyebilirsiniz. Eren Aktuğ idaresinde. Geçelim 6. koşu 16 handikap dişi 3 yukarı İngilizler 2000 metre çim pist yarışı. Arkadaşlar 12 safkanlı bir yarış olacak. Bizim bu koşuda favori olarak değerlendireceğimiz safkan Aynı zamanda sizlere bu yarış için burada bu safkanı favori gördüğümüz gibi tek olarak da vermeyi planlıyoruz arkadaşlar. Biraz riskli olabilir, farkındayım. Ama yani bence burada bu farkı yaratabilecek bir isim olduğunu düşünüyorum. Hani öyle söyleyeyim. Şimdi mesafeye bir bakın. 2000 metre. Burada çok uygun durumda start alan Mehmet Kaya ile birlikte Duty Beauty 11 numara bir hafta evvel dördüncülük elde etti. Bu at adım adım geliyor. Dikkat edelim derim. 2.04 derece görmüşlüğü var. 2.03'te bu yarışı bitirir. Düşük kiloda start alıyor. Tabi mesela Opia yine düşük kiloda sürpriz yapabilecek bir isimde düşündüğüm bir safkandı. Ama yani burada baktığımızda ben Duty Beauty'nin bir adım önde olduğu kanaatindeyim. Yine can çıkaran iyi bir safkan. Bu yarış için iddialı olabilir ama onun da bu mesafede etkili bir yarışı henüz görmedik. Mustafa Çekti Giriskin son yarış performansı kötü olan bir safkan olduğu için değerlendirmeye almadım diye belirteyim. Ekürler yani ortalama düzeydeler, gelebilir de gelmeyebilir de. Ben bu yüzden arkadaşlar 11 numara Duty Beauty'yi bu şartlar altında tek bırakmayı uygun buldum. Cool Image'de son yarışı kötü koştu. Burada da yüksek kiloda start alıyor. Onun için 11 numara Duty Beauty'yi tek bırakıyorum. İsteyenler alternatif tek vesaire değerlendirebilirler. Başka yarışlar için söylüyorum ama burada 11 numara tek olur. 7. koşu Ficaç koşusu kısa vadeydi. 3 çıkar İngilizler 1200 kum pist yarışı. Arkadaşlar ikinci altılı için tek atmak isteyen, fazladan tek isteyen arkadaşımız varsa 1 numara Black Phantom denenebilir. Tek atmayacak arkadaşlarımız Nevzat Avcı ile Dragon Pulse 7 numara. Bu at çok kaliteli bir isim. Onu söyleyeyim yani. Mehmet Kaya ile Çatalkaya 6 numara. Hakeza yine öyle. Ama özellikle ben Dragon Pulse'u burada çok tutuyorum. Yani her ne kadar Black Phantom favorim olsa da Black Phantom kalitesiyle ve koştuğu, yani şöyle söyleyeyim. Black Phantom performanslarıyla ispatladı kendini. Kalitesi de zaten ortada. O yüzden favorimiz oluyor. Ama Dragon Pulse'da hala da ortaya çıkmamış bir potansiyel var. Ben buna inanıyorum. O yüzden burada bu atı da kesinlikle izliyoruz 7 numarayı. 6 numara Çatalkaya'da 3. at önerimdir. 4. at olarak Ekürler, Gospodin ve Heycut değerlendirilebilir. İkisi birlikte çünkü ikisi de iyi koşacak. Burada bu isimleri yazabiliriz. Poker Face 4 numara Mertcan Çelik'le son bir ilave olabilir. Risk alanlar 1 numara Black Phantom'ı tek bıraksın. Aksi takdirde 4-5 at civarında bir oyun yapmış oluruz burada. 8. koşu kısa vade 6-3 yaşlı Araplar 1200 çim pist yarışı Mehmet Kaya ile Sinsin Ateşi 3 numarayla başlıyorum. Nevzat Avcı ile burada Gürsuyum 6 numara Kurtel Ekürüsü ağırdaşı olan safkanı öneriyorum. Kaya Ekürüsü safkanları Mustafa Çiçek'le Mucizan ve Cidalı Ekürüsü startı ikisinin de şansı vardır. Biz burada daha düşük kiloda start alması ve daha iyi derece görmüş olması itibariyle 2 numarayı söyleyelim hani oyun tercihi olarak. Tercihimiz arkadaşlar 2-3-6 burada 3 safkanlı oyundur. Öncelik sırası sunmama gerek yok. 3 tane at 3'ünü de yazın derim. Dördüncü bir at isteyen varsa tercihen arkadaşlar Bekir Mert Mırık'la Uzuntay 4 numara denenebilir. Ama sadece dördüncü at denenebilir olarak yorumluyorum. Yoksa 3 atlı oyun veriyoruz esasen.
9. ve sonuncu koşu, düzeltiyorum, 10 koşu var programda arkadaşlar. Kusura bakmayın, Ankara'daydı o. 9. koşu şart 1, 2 yaş İngilizler 1200 çim pist yarışı. 9 safkan var. Mehmet Kaya ile Kurtel Ekürisi'nden Cool Power bu yarışta açık ara favori olabilir. Dikkat etmek lazım. Bunu niye söylüyorum? Cool Power gelebilir ama diğer isimlerde de şansı olan atlar var. Yani buna aldanıp bir numarayı tek bırakma gibi bir riske girmeyin derim. Nevzat Avcı ile King of Sampler 4 numara burada çok iyi bir at. Denenmesi gerekiyor. Approve temsilcisi bu yarışta fırsat kollayacaktır. Bir diğer isim arkadaşlar sizlere önereceğim. Burada ben açıkçası şansına inanıyorum bu yarış için. Fırsat kollayacak bir diğer isim arkadaşlar. Muhammed Mirbilgin'le King Uğur 5 numaraya dikkat edelim. Yani burada 1, 4, 5 şeklinde bir 3 safkanlı oyun öneriyorum. Dediğim gibi bir numara fazla favori çıkabilir. Açık favori çıkabilir. Buna aldanmayın. Yani tabii ki tek bırakılabilecek bir isim midir Cool Power? Evet ama risklidir. Ben burada önermiyorum bu durumu. Ama dediğim gibi isteyen varsa da bir şey de diyemem. Yani 1-4-5 benim önerim ama bir numara açık ara favori çıkma ihtimali var. 10. ve sonuncu koşu şimdi geldik. 14 handikap, 4 yukarı Araplar, 1600 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada 16 safkan start alıyor. 2 sekür olmakla beraber arkadaşlar böyle bir yarış izleyeceğiz. 2 numara Köylümün Kızı İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte 20 gün evvelde galibiyet elde eden bir safkan önerimdir. Daha sonra Adem Ceylan'la Köroğlu 6 numarayı öneriyorum. Muhammed Mirbilgin'le Başkısrak 8 numarayı öneriyorum. Hemen ilaveten arkadaşlar burada yazabileceğimiz Ali Yıldız'la Demir Ağa 14 numara sürpriz yapabilecek bir isimdir bu yarışta arkadaşlar. Durumunu bilmediğim bir safkan var. Andrea Kızı 13 numara. Normalde bizim yetiştirdiğimiz bir safkan ama çok uzun zamandır bizde olmadığı için hiçbir fikrim bulunmamakta safkanla ilgili. Sadece normal idmanlardan vesaire söyleyebilirim. Geçmişte iyi derece elde etmiş, bu yarışlarda koşabilmiş bir safkan ama sürpriz denemesi olarak yapılabilecek bir at mıdır? Evet, yani son ayakta böyle yakalamak istiyorsanız eğer denenebilir. 8 numara Başkısrak Muhammed Mirbilgin'le burada avantajlı. Bunu söylemiş olalım. 6 numara Köroğlu yine öyle diyebiliriz. Köylümün Kızı yine öyle. 2, 6 ve 8 numaranın favori olacağı, 4, 14 numara Demir Ağa ile ve 13 numara Andrea Kızı ile sürpriz denenebileceği düşündüğüm bir yarış konumunda bu yarış. Ekstradan yine daha fazla at yazma düşüncesi olan varsa Alaçatı Ağası belki denenebilir. Gökhan Gökçe ile yani bu yarış birazcık muamma arkadaşlar. Biraz fazla at yazmamız gerekebilir bu koşuda, bilginize. Verdiğimiz atlar önceliklidir. 14 ve 13'ü yani yazmanız gerekmiyor. Sadece sürpriz olursa büyük sürpriz olur diye söylüyorum. Bunu belirtmiş olayım tekrardan. Evet, bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer videomuz yayındadır. İzlemek isterseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenip Ankara tahminlerini seyretmenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza bir de katıl üyesi olursanız seviniriz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.